Neden sanki dünya hayatında yaptığımız haksızlıkların, kötülüklerin ve günahların bir gün hesabını vereceğimizi unutuyor veya unutmadığımız halde unutmuş gibi duyarsız ve vurdum duymaz davranabiliyoruz? Yeryüzünde bizlere sunulan binlerce nimeti gördüğümüz halde, hatta dibine kadar yiyip içerek istifade ettiğimiz halde, bunları bize hediye eden yüce yaratıcıya teşekkür etmemeyi kendimize nasıl yakıştırıyoruz? Ölü toprağın sebze ve meyve ağaçlarıyla canlılık ürettiğini, bağrından pınarlar fışkırttığını, her şeyin erkekli dişili çifter çifter yaratılarak, eşleşerek, yani evlilik yaparak çoğaldıklarını gördüğümüz halde, neden Allah'ın yüceliğini teslim ederek şükrümüzü göstermekte gevşeklik ve isteksizlik gösteriyoruz? Gün ışığıyla hayatımızı aydınlatan, gecenin karanlığıyla bizi çaresiz kılan, denizin sularını yararak akıp giden gemilerde bizi taşıyan, ayın ve güneşin, gecenin ve gündüzün, mizanın ve ölçünün, görünen ve görünmeyenin Rabbi Yüce Allah'ın yanı başımızda duran, gözlerimizin önünde seyreden ayetlerini görmezden gelerek, hakikatin aydınlık gün ışığı dururken neden kendimizi gaflet ve hüsranın zifiri karanlıklarına mahkum ediyoruz? Hayatın bize lütfedilen bir rahmet olduğunu, fakat bu rahmet ve bereketin asla sonsuza kadar süremeyeceğini, er ya da geç tatlı canımız dahil kazandığımız her şeyin bir gün ellerimizden kayıp gideceğinden emin olduğumuz halde neden bize verilen canlardan, bize verilen mallardan, bize verilen zamandan, bize verilen güç ve kuvvetten ve bize verilen akıl ve iradeden infak etmekte cimrilik ve bencillik ediyoruz?
Hepimiz bir gün bize vaat edilen son gün kapımızı çalmadan, kıyametimiz kopmadan bu aymazlığımıza son vermeli, kalk borusu ötmeden, atalet ve miskinlik uykusundan uyanmalı, hesap saatinin çanları çalmadan rahat ve sıcak yataklarımızdan kalkmalı, aceleyle defnedilen bedenlerimizin aynı aceleyle kabirlerinden fırlayarak hesaba koşacakları anın bir gün mutlaka geleceğini zihinlerimizden çıkarmamalıyız. İşte o gün Yüce Allah'ın mahkemesinde kıl kadar haksızlık yapılmayacak ve herkes ettiğinin karşılığını bulacak. Yaptıkları iyiliklerin karşılığı olarak cennetle ödüllendirilenleri sayısız nimetler ve her şeyden daha güzeli olan Allah'ın esenlik dilekleri karşılayacak.